Şimdi size trilyon dolarlık bir bilgi. Yani arasanız bulamazsınız böyle şeyleri. Şimdi bu konudan ne diye bahsediyorlar? Şuradan tekrardan açayım. Enerjik dengeleme olarak bahsediyorlar. Bu ne demek? Yani kainatta her şey biliyorsunuz atomlardan oluşuyor. Atomlar da tabii ki enerjiye bağlı olarak şekil değiştiriyorlar veya bir araya geliyorlar, ayrışıyorlar. Çeşitli şeyler oluyor yani böyle. Bu enerjiyi meydana getirirken de tabii ki belirli sayılar önemlidir. Yani belirli sayılar aslında kainatın şifresini veriyor. İşte o sayılar aynı zamanda da birer yani anahtar görevi görüyor. O sayıları bildiğiniz zaman birçok kapıyı açarsınız. Daha evvel ben de pek fazla inanmıyordum böyle konulara. Daha sonraki tabii ki araştırmalarla baktık ki bu işin boyutları bambaşka yerlere uzanıyor. Artık yani dedik bu bilgiler gerçekten önemli. Şimdi biliyorsunuz Yahudilerde de Gematria diye bir şey var. Bizdeki cefir, yani İslam'daki cefir hesabının yapıldığı gibi onlar da belirli rakamlara dayalı olarak kelimelere, kavramlara çeşitli böyle rakamlar atıyorlar. Ve o rakamlar üzerinden de birçok kapıyı açıyorlar. İşte Yahudilerin neler yaptıklarını, neler yapabildiklerini görüyorsunuz. Yani adamların açmadıkları kapı yok. Açmadıkları kapı yok. Demek ki yani bu işin bir sırrı var. O sırrı da yani insanoğlunun öğrenebilmesi tabii ki yani belirli şartlara bağlı. O sırra vakıf olan insanları bulmanız lazım. O sırlara ait bilgilere, kadim bilgilere yani ulaşmanız lazım. Aksi halde yapamazsınız. Konuyu da anlamazsınız zaten. Şimdi bakın, her şey frekanslarla etkileşim halinde. Her şeyin frekansı var yani. Bizim bir biyorezonansımız var. Biyorezonans aslında bir frekanstır. Bu frekans da yaklaşık olarak 10-11, hatta biraz daha şey açarsanız 8 ila 11 Hz arasındadır. Tabii ki bu durgun, dingin haldeyken, yani herhangi bir şey düşünmüyorsunuz, böyle durdunuz. Tamamen zihninizi boşalttınız. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Yani böyle ne düşünme var, ne konuşma var, ne şey var. Böyle dingin haldesiniz. Bu şekilde böyle durabildiğiniz müddetçe 8-11 Hz aralığında frekansınız var. Dünyanın kendi bir frekansı var. Ona da Schumann rezonansı deniliyor. Schumann rezonansı da yine Yine aynı aralıkta 8-10 Hz civarında, aslında bakarsanız 7.83 Hz olarak belirlenmiş. Tabii ki bu da üzerinde hiçbir canlı yokken, hiçbir şeyle etkileşim halinde değilken, yani dünyayı hiçbir <coughs> şey etkilemiyorken. Elhamdülillah. Velhasılı dünyanın bir biyorezonansı var. İnsanın bir biyorezonansı var. Bütün kainattaki her şeyin bir biyorezonansı var. Yani bu biyorezonans bir frekans aslında. Belirli hertzlerde. İşte şeyin de mesela Nibiru'nun da bir Schumann rezonansı, yani kalp atışı, yani biyorezonansı var. O da yaklaşık 250 Hz civarında. Yani görüyorsunuz her şey rakamlar. Her şey rakamlar. Peki biz bu rakamları kendi menfaatimize nasıl kullanacağız? Mesela değil mi? O frekansları nasıl kendi isteklerimiz doğrultusunda kullanacağız? İşte Yahudiler bunu yapıyor. Müslümanlar da yapabilir. Bazıları mesela cefir yoluyla mesela bunu yapıyor. Bazıları başka başka yollarla yapıyor. Yani önemli olan dediğimiz gibi bu frekansları bulmak ve bu frekanslar üzerinden etkileşimi sağlamak. Yani sizin kainata yaydığınız enerji ama sözle, ama düşünceyle, ama vücudunuzun titreşimiyle, işte korktuğunuzda, ondan sonra işte ne bileyim böyle aşık olduğunuzda, ondan sonra ne bileyim böyle başka başka duygu hallerinde farklı frekanslar salıyorsunuz. Şey haline geçtiğinizde, yani ilahi bir yani şeyle, feyzle, ilahi bir feyzle yıkandığınızda, hani böyle bazen işte mesela camide veya işte kendi kendinize otururken dua ederken böyle bir üstünüze bir feyz gelir. Ondan sonra böyle sanki bir nurla yıkanıyormuşsunuz gibi böyle bir his gelir yani. Aslında işte o gerçektir yani. İşte o haldeyken yaklaşık olarak 1000 Hz frekans salarsınız. 1000 Hz. Bakın çok büyük bir rakam bu yani. Üzerinizde çok büyük bir değişim meydana getiriyordur aslında bu. İşte yani insanoğluna dini salık verilmesi, dinin yani öğretilmesinin, salık verilmesinin nedeni zaten bu. İnsanın yani özüne dönmesi aslında bu. İşte şimdi gelelim şeylere, bu frekanslara, frekans konularına. İşte ben mesela bir tanesini şey yapacağım. Bende var bu frekansların şeyleri.
Arkadaşım gönderdi sağ olsun. Mesela en önemli konulardan bir tanesi epifiz bezinin açılması. Üçüncü göz denilir. Epifiz bezinin açılması çok önemlidir. Neden? Çünkü sizin düşünme, sorgulama, akıl süzgecinden geçirme gibi faaliyetlerinizi bu epifiz bezi sağlar. Epifiz beziniz yani doğru düzgün bir şekilde çalışıyorsa siz dünyayı daha iyi algılarsınız. Maneviyatı doğru düzgün algılarsınız. Allah ile daha iyi bir ilişkiniz olur. Kul Rab ilişkisi olur. Yani üçüncü gözün işte o epifiz bezinin açılması her yönden size fayda sağlar. İşte bunu da mesela yapabilmek için ne denilmiş? Rakamlar mesela belirlenmiş. Bazı rakamlar var. Anahtar olacak rakamlar. Mesela ardı ardına bunları mesela söyleyeceksiniz. Bitişik rakamlar var. O bitişik rakamların her birinin sonrasında işte aktive ettim deyip böyle bir onu sonuçlandırırsanız tabii ki yani ne olur? O rakamı artık siz kainata yollarsınız. O bir anahtar olarak gider. Ondan sonra diğer rakama geçersiniz. Yine o da bir anahtar olarak gider. Şimdi ne olur? Bu rakamları günün içerisinde 2-3 kere mesela tekrarladığınızda anahtarlarınız çoğalır. Yani söylediğiniz her söz, her düşünceniz size bir şekilde geri döner. Bir şekilde geri döner. Yani bu böyledir. Saldığınız enerji aslında size geri dönüyor. Negatif enerji salarsanız negatif enerji, pozitif enerji salarsanız pozitif enerji olarak size geri dönüyor. Ve ölmeden evvel bu gerçekleşiyor. İşte bazı insanlar mesela iyi niyetlidir. Güzel işler yapar. Ne yapar? Ölmeden evvel o insana mesela güzellikler gelir. Mesela güzel güzel ölür insan yani mesela. Veya işte ölmeden önce yardımlar gelir. Başka insanlar ona yardımlar eder. Vesaire. Ve kötü bir insansanız mesela ne olur? Ölümünüz kötü olur. Muhtaç olduğunuzda kimse size yardım etmez. İşte ne yapıyorsanız size aynen geri döner. Bu böyledir. Yani emin olabilirsiniz. Yani isterseniz deneyin. Ömür de sizin, hayat da sizin. Ama bilinen şeyleri tecrübe etmeye çalışan insana biraz da yani ne diyorlar? Ahmak diyorlar yani. Zaten tecrübe edilmiş şeyi sen niye tecrübe edeceksin boşu boşuna? Sen onu iyileştirmeye bak. Kendin için kullanmaya bak. Mesela epifiz bezini nasıl açarsınız? 8, 4, 3, 3 aktifle.
1, 3, 0, 1, 7 aktifle. 1, 1, 3, 5, 2, 1, 8, 5 aktifle. 5, 7, 0, 1, 9, 7, 7, 0, 6, 2, 4, 1 aktifle. Bakın kaç tane şey okudum? Bitişik rakam okudum. 4 tane bitişik rakam okudum. Ama rakamları tek tek okudum. Bunların her birisi anahtarın dişlileri haline geliyor. İşte yani saldığınız anahtarın dişleri haline geliyor. Frekansları meydana getiriyorlar yani bunlar aslında. Ne oluyor? O frekans size ulaşmaya çalıştığınız kapının anahtarlarını veriyor. Evet, bu böyle. Sonra bir tane daha şey yapalım. Mesela bakın, hayal kırıklığı, umutsuzluk, ihanetin acısı, zorbalık acısı, zihinsel bozukluklar için, travmaları kaldırmak için mesela bir şeyler var, rakam serileri var. Yücelik ve üstünlük için, tabii insani bakımdan yani yine rakam serileri var. Nirvana'ya ulaşma <laughs> yani. Blokajları kaldırma, altın frekansı, bolluk bilinci oluşturma, refah, zenginlik celbi, büyük zenginlik isteği, finansal bolluk, para kazanma yeteneği için. Mesela rakamlar var. Bunun gibi yani sağlık, sıhhat için var, zenginlik için var, maneviyat için var. Tabii ki sizin niyetinizi de güzel tutmanız lazım. Yani sadece bu işte rakamları okuyayım, geçeyim, işte olur olur bilmem ne derseniz olmaz. Birincisi inanmanız gerekir bu tür şeylere. Canı gönülden şey yapmanız lazım. İkincisi tabii gün içerisinde en az 2-3 kere mesela böyle rakamları tekrarlamanız gerekiyor yani. Ondan sonra da yani sizin tabii ki belli bir bilinçle yaşamanız lazım. Yani öyle gidip de rastgele bir şekilde yaşarsanız, kafanız dağınık olursa, ondan sonra işte yaptığınız işler dağınık olursa haliyle yani o anahtarlar da işlevini yitirir. Yani sizin düzgün yaşayacaksınız. Ondan sonra bilincinizi düzelteceksiniz. Kendinizi iyileştirmeye gayret edeceksiniz. Düzgün bir insan olmaya çalışacaksınız. Ondan sonra inanacaksınız böyle şeylere. Yani şimdi diyebilirsiniz ki ya hocam işte sen de bir sürü şey istiyorsun. İsteyen ben değilim. İsteyen ben değilim. Her işin bir kuralı var. Her işin bir kuralı var. Çılgın bir denizin ortasında balık bulmanız mümkün değildir. Balığı ancak durgun suda bulursunuz. Onun için sizin de kendinizi durultmanız gerekir ki içinizde ne olduğu görünsün. Anlatabiliyor muyum?
Sen deli yaşa. Her türlü rezilliği yap. Ondan sonra Allah'tan yani medet um. Bak her şeyin kaynağı yine Allah yani. Öyle yani bunlar sadece rakamlara bağlı şeyler değil. Allah isterse verir tabii ki yani. İstemezse vermez. Ama istemesi için de sizin istekli, gayretli olmanız gerekir ve kendinizi düzeltmeniz gerekir. Sen düzgün olacaksın ki Allah da sana onu versin. Onu da sana ihsan etsin. Ama istekli ve gayretli olacaksın yani. Bunları da tabii okuyacaksın sürekli. Ve bu tür yani şeyleri her yerde bulmanız şey değil yani mümkün değil. Dediğimiz gibi daha salih bir insan olmanız lazım. Tabii ki yani Allah'la bağlarınızın güzel olması lazım. Öyle gidip de yani işte böyle lay lay lomo yaşayıp da ondan sonra böyle bir bakayım ya bir şey olacak mı bir bakayım falan derseniz tabii ki olmaz yani. Hangi işi yaparsanız yapın o kafada olduğunuz sürece hiçbir şey olmaz. Kendinizi düzeltmeniz lazım onun için. Yani kafanızın düzgün olması lazım. Vücudunuzun düzgün olması lazım. Ruhunuzun düzgün olması lazım. Öyle rastgele bir şekilde yaşanmaz. Rastgele bir şekilde hareket edilmez. Evet, bunlardan da bahsettim. Yani zaman zaman yeni rakamlar da veririz inşallah. İstifade etmek isteyenler onları tekrarlar gün içerisinde. İnşallah yani kendi istifadeleri için kullanırlar. Güzel şeyler isteyin. Yani illa sadece zenginlik yani istemeyin. Sağlık, sıhhat isteyin. Allah'tan güzel maneviyat isteyin. Onlarla birlikte tabii ki zenginlik olursa daha güzel olur. Hele bu devirde yani gerçekten Müslümanların zengin olanı fakir olanından daha iyi. Neden? Çünkü her şey gitgide pahalanıyor. Müslümanların varlıklı olması tabii ki bizim için de mutluluk verici olur yani. Ama güzel Müslümanların yani öyle uyduruk olanların değil. Sahte Müslümanlardan bahsetmiyoruz. Evet, bu milyon milyon dolarlık, trilyon dolarlık bilgiyi de verdikten sonra videomu bitireceğim inşallah. Epifiz bezini açmak için olan rakamları verdim. Onları bir kenara yazarsınız. Gün içerisinde tekrarladığınızda inşallah yani bilinciniz daha açıldığını göreceksiniz. Bilinciniz daha da açılacak. Sorgulayıcı olacaksınız. Birçok insanın göremediğini görmeye başlayacaksınız. Hatta bazı böyle yani iradesi kapalı olan insanlar var. Onların da şeylerini açmak için yani kafalarını açmak için hani anlatıyorum anlatıyorum anlamıyorlar işte bilmem ne diyorsunuz ya işte. O insanlara deyin ki biraz da kıtır atın. Deyin ki bakın bunları okuduğunuzda böyle yaparsanız zenginleşirsiniz. Bakın denenmiş şeyler bunlar. Bilinen şeyler. Yahudiler de bunları bak yapıyor.
Adamlar bak ne kadar zengin. Dünyayı yönetiyorlar. Böyle böyle girin, damardan girin. Onların epifiz bezi de açılsın. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani biraz da siz hileli yollara başvurun. Sizinki hayırlı olduğu için inşallah akıbeti de hayırlı olur. Yani her şeyi böyle dümdüz anlatmayın insanlara. <laughs> Ya kafam açılacak da ne olacak falan der. Ya ondan sonra bazısı kalkacak size diyecek ya rakı içerim yine kafam açılır, güzelleşir der. Ondan sonra öyle <laughs> o muhabbet uzar gider. En güzeli diyeceksiniz bakın bunu okuduğunuz zaman zenginleşiyorsunuz. Bunlar denenmiş şeyler. Bak Yahudiler böyle şeylerle varlıklı hale geldiler. İşte hala da kullanıyorlar, ediyorlar bilmem ne, böyle damardan girin. Böylelikle ne olur? Yani onların epifiz bezi de açılır böyle sorgulamaya başlarlar. Ya bir şeyler oluyor ya bu dünyada bir ters giden bir şeyler oluyor. Siz kendiniz için de yapın. Bakın ben zaten böyleyim diye geçmeyin. Çünkü bir sürü kimyasal ile muhatap oluyorsunuz gün içerisinde. Chemtrails'idir, bilmem nesidir. Bir sürü kimyasal var ve bunlar bizim epifiz bezlerimizi maalesef tıkıyor. Yani normal işlemesini engelliyor. Onun için siz de mutlaka yapın. Yani sadece bu şey değildir. Yani sizin algınızın açılmasını şey yapmaz. Ruh halinizin düzelmesini de sağlar bakın. Ruh haliniz düzelir. Çünkü burası tıkanık olduğu zaman, epifiz beziniz tıkanık olduğu zaman ruh haliniz de bozulur gitgide. Daha daha iyi bir ruh hali içinde olursunuz inşallah. Kendiniz de istifade edersiniz. Sağlığınız, sıhhatiniz için iyi olur. Evet, bunu da paylaşmış olduk. Böylelikle bir artı bir puan daha almışızdır herhalde. Görüşmek üzere.